Eşimin bilgisayarında MathType programının kurulumunu ve kullanımını anlatmıştım. Fakat eşimin bilgisayarında bir ses problemi olduğu için hazırlamış olduğum videoya zor olanı yapacağım. Kendi videoma bir dublaj yapacağım. Ve ben hiç dublaj yapmadığım için nasıl yapacağımı bilmiyorum diyorum ve dublaja başlıyorum. Şu anda örneğin bilgisayarımdaki bir Word belgesinde MathType programı kurulmadan önce MathType menüsünün olmadığını bir göstermek istiyorum. Hemen bir Word belgesini açalım. İşte yukarıda tasarım, düzen, başvurular gibi menüler mevcut ama MathType menüsü ne yazık ki mevcut değil. Biz şimdi bunun kurmasını, bilgisayarımıza MathType programının kurmasını size anlatacağım. Kurulumu çok basit. İnternetten MathType'ı crackli olarak bulabilirsiniz. Genelde kolay bulunan bir programdır. Hemen önce WinRAR'dan bir çıkartalım MathType'ı. Evet, birlikte açta ben WinRAR'dan çıkartıyorum. Evet, açta çıkarttım. Orada klasörü hemen kopyaladım. Klasör olarak çıkartmış oldum. Şu anda MathType klasörümüz bizim WinRAR'dan yani dosyadan çıkarıldı ve klasör haline getirdim. Açıyorum burada. MathType Win N 7.8.0 yazan bu dosyaya tıklıyorum. Bu kurulum dosyası, setup dosyası ve şu anda kurulum başladı. I agree diyorum, kabul ediyorum. Kurulum devam ediyor. Bakın install, kurulum başladı. OK diyorum. Ve burada görün, bakın Program Files 86. MathType klasörü içine kuruluyor. Bunu daha sonra kullanacağız biz. Evet, kurulum bitti. Exit setup deyip kapatıyorum. Şimdi kurulumu yapacağız. Bu kurulumu yaparken yine dosyaların içinden C klasörüne girip C hard diskine girip düzeltiyorum. C hard diskinde Program Files 86'yı buluyorum. Onun içinde de MathType klasörünü buluyorum. Ve benim az önce WinRAR'dan çıkardığım dosyadaki crack klasörü içindeki MathType exe'yi kopyalıyorum. Evet, kopyalayacağım. Kopyaladım ve buraya yapıştırıyorum. Burada hedef dosyayı değiştiriyorum. Böylece crack işlemi yapmış oluyorum. Bu arada yönetici yetkisi gerektiği için erişim engellendi. Devam diyerek kabul edeceğiz bunu. Evet, şu anda klasör MathType exe dosyası değişti. Artık cracklenme işlemi de bitmiş oldu. Şimdi Bunları bir kapatalım. Bakın yine Word programını açıyorum. Bu Word programı açtığımda sizlere yukarıda MathType menüsünün geldiğini göstereyim. Bakın görünümün sağında, daha önce burada yoktu. Kurulum yaptığım için MathType geldi. Şimdi bir matematiksel sembolleri yazabilmek için inline'a tıklıyorum. Tabii ki şu anda kurulumda daha yeni yaptığım için uyarılar gelecek. Tamam deyip bunları geçersiniz. Tamam diyelim. Bunu da close diyelim. Kapatalım gitsin. Tamamdır. Şimdi bakın çeşitli menüler var. Bunları sizler de kurcalayarak göreceksiniz. İşte bu menünün altında tıkladığımda kesirleri, kareköklü sayıları yazabiliyorum. Bu menünün altında çeşitli parantezler var. İhtiyacımıza göre kullanıyoruz. Bu menünün altında da üslü sayıları yazabiliyoruz. Bu matematiksel sigma sembolü var. Bunların hepsini buradan yazacağız. Bir tane kesir yazmak için tıkladım. İşte 3, okla aşağı iniyorum. 5 yazıyorum. Okla sağa gidiyorum. İşte çarpma, toplama. Bakın burada çarpma, bölme işaretleri burada mevcut. Nokta şeklinde çarpma da var. Çarpı işareti var. Şunu da kapatayım. Şimdi tekrardan bakın bir kesir yazacağım. Kesiri seç diyorum. 2 okla aşağı indim 7. Okla sağa geçtim ve böylece eşittir'i koydum. Eşittir'i klavyemizden koyabiliriz. Bu arada çıkış yaparken MathType'dan yes diyelim, bunu Word belgesine ekleyecek. Eklemeyi yaptı. Tekrardan inline'a menü açıyorum. Bu MathType menüsünü açıyorum. Bu sefer de bir üslü sayı yazalım. Üslü sayı yazmak için hemen burada bu menüyü seçmemiz gerekiyor. Bakın alt indis, üst indis olarak da görünüyor. Ama ben bunu yazdığımda kuvvet kısmına geçti. Dolayısıyla geri aldım. 3 üzeri 2 yazıyorum. Bu kadar. Eşittir. Ama şu anda eşittir koyarsam evet kuvvette kaldı. Üst tarafta kaldı. Sağ okla kursörümü aşağı indiriyorum. Eşittir şimdi koyuyorum. Bakın gayet güzel bir yazım oldu. Tekrardan 9 üzeri 1 yazalım madem eşit oldu. Ama önce sayıyı yazmam gerekiyor. Kuvveti açmamam gerekiyor. Pardon 9. Sonra kuvvet yazmam gerekiyor. 9 üzeri 1. Evet, yazımı yaptık. Gene yes diyelim, kağıdımıza ekleyelim bunu. Bir örnek daha yapalım.
Bu sefer de kümelerdeki eleman simgesini gösterelim. Pardon, karekökü yazalım. Evet, karekökü bakın 3 yazdım. Karekökü tıklayacağım. Evet, bunu tıkladığımda kök içine de 5 yazacağım. Şimdi eşittir yazarsam bütün her şey kök içinde kalacak. Görüyorsunuz. Hep böyle kök içinde kalıyor. Tekrardan bunları silelim. Ben bir şeyi kök dışına çıkarmak için hemen bir sağ oka tıklıyorum. Kök dışına çıkış yapıyorum ve eşittir'i koyuyorum. Evet, karekök 45'e eşit olduğunu yazdım. Gayet kolay bir şekilde yazılmış oldu. Gene MathType'den çıkarken yes diyelim, kağıdımıza eklensin. Bir örnek daha yapalım. Bu arada şu programı kapatayım. Benim Kaspersky açıldı. Güncelleme yapmış Kaspersky. Tamamdır. Şimdi bir yazım daha yapalım. Kümelerle ilgili gördüğünüz gibi alt küme kapsar, kesişim, birleşim, elemandır simgeleri burada. Her ve bazı sembolleri burada. Biz bir kümelerle ilgili bir yazım yapalım. Çok basit bir şey yapalım. Elemanıdır simgesi. Tıkladım. Ben tabii başına da hemen tıkladım. 5 elemanıdır. Doğal sayılar. Buralarda bir doğal sayı sembolü de olacak diye hatırlıyorum ama şu anda nerede olduğunu bulamadığım için klavyeden normal bir şekilde N harfine basmayı tercih edeceğim. Evet, klavyeden N harfine bas ama küçük N değil tabii ki. Evet. Büyük N oldu? 5 elemanıdır. Doğal sayı şeklinde yazım yapmış oldum. Hemen yine kapatırken kapatacağım. Yes diyeceğim ve böylece kağıda eklenecek. Gördüğünüz gibi tamamen sizlerin kurcalaması,